Çeyizhanem YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Arkadaşlar tam şimdi yeme bitkilerinin mevsimi, tazecik toplayıp çeşit çeşit pişirip dolaplarınıza atabilirsiniz. Güzelce yemeklerini yapıp evde yiyebilirsiniz. Bugünkü bitkimizin adı da şöyle gösteriyorum. Kuzu kulağı bitkisi arkadaşlar. Bunu gayet güzel doğadan, çayır kenarlarından topluyoruz. Böyle güzelce ayıklıyoruz, temizliyoruz. Daha sonra yıkayıp süzdürüp güzelce e, yemeğini yapıyoruz. Yemeğini de şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bildiğimiz madımak ya da pancar dediğimiz e, bitki gibi pişiriyoruz. Güzelce bulgurlayarak yemeğini yapıyoruz, yiyoruz. Eğer fazla ise topladığınız kuzu kulakları, onlar da güzelce doğruyorsunuz. <clears throat> Yıkayıp temizledikten sonra derin donduruculara, buzdolaplarına atıyoruz arkadaşlar. Bu mevsimde bol bol toplayın. Bitkilerinizi dolaplarınıza atın. Ben bahçemizden taze çıkan bitkileri böyle sırasıyla sizlere göstereceğim. Yemeklerinin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Bilmediğiniz bitkileri sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi bunu böyle ayıklayıp temizledikten sonra şöyle iyice göstereyim ki yakından doğada tanıyıp bulursanız toplayın. Güzelce pişirip yemeğini yapın. Hem şifa kaynağı bu bitkilerimiz arkadaşlar, hem de doğada istediğiniz kadar bulunuyor. Tam Nisan ayının toplanması gereken çeşitli bitkilerinden arkadaşlar. Şöyle tekrar gösteriyorum. Herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Zil sesini açarsanız göndermiş olduğum videolardan anlık haberdar olursunuz. Şöyle tekrar son bir kez bitkimi, kuzu kulağı bitkimi şöyle size gösteriyorum. Herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere.